E, vaktimiz de daralıyor. Medine tipini de kısa bir açabilirseniz.
Olur.
Ondan sonra e, şu an kardeşlerimizin yani e, Avrupa'da e, yaygınlaşan bir ateizm veya deizm, e, böyle gençlerin artık kiliselere gelmediği, kiliselere gidilmediği, e, böyle bir e, şeyin yaygınlaştığı Hristiyan toplumda ve buradan e, sonuçta bizim gençlerimizin de bu savrulmadan etkilenip e, ateizm e, şeyine gitmeleri noktasında tavsiye talep ediyorlar kardeşlerimiz de.
Hristiyan toplumun diyorsunuz. Eyvallah. Evet. Bu önemli. Bu önemli.
E, bunu
Bir kere şunu söyleyeyim. Ee, iki ay önce e, İskandinav ülkelerindeydim. Danimarka ve İsveç'teydim. Ee, Avrupa, Amerika efendim üzerinden gördüğüm, gittiğim, program yaptığım ülkeler, insanları, bunların içerisinde gayrimüslimler de var. Amerika'da üç yerde gayrimüslimlere konuşma yaptım. Salon yüzde doksan beşi gayrimüslim üniversitelilerle, üniversite hocalarıyla doluydu. Dolayısıyla bu anlamda onları da gözlemliyorum. Onlarla da konuşuyorum. Onlarla da oturuyorum. Onlarla da tartışıyorum bazı meseleleri. Onun için meseleye bir parça vakıf biri olarak söyleyeyim. Evet, Batı'da hızla en çok artan din İslam falan değil. En çok artan din ateizm. Tırnak içinde. Yani maalesef mi diyelim. Aslında ben ateizmi biraz önce ikiye ayırdım. Ateizm, atelik. Ben ateleri İslam'a müşriklerden, hatta ehli kitaptan daha yakın görüyorum. Yani antiparantez kullanayım, parantez içi burada. Niye biliyor musun? Ateizm işin, ate işin yarısını halletmiştir. La ilahe demiştir. Bir tane yarısı kaldı. Yani silmiştir, temizlemiştir araziyi. Arazi pırıl pırıl. İllallah diyecek, bitecek. Anlatabiliyor muyum? Onun için ben ateleri, yani ateliği bir ideolojiye dönüştürüp o ideoloji peşinde dailik, davetçilik yapmayan ateleri, ateistleri bu anlamda İslam'a diğerlerinden daha yakın olduğunu görüyorum. Zira la deyi demeyi bilmiş insanlar onlar. Eğer fıtratlarıyla buluşurlarsa çok daha iyi anlarlar. Ama hangi İslam?
Hmm.
Allah'a öğretilen İslam'ı görünce Allah aşkına ağır Allah'a öğretilen İslam bana hayat hakkı yaşamıyor. Ömrünü Kur'an'a adamış bir mümin olarak bana hayat hakkı yaşamıyor. Allah'a öğretilen uyduruk İslam. Ona ne yapmaz? Adam sormuş. Eski çağlarda çok rastlanmış buna. Müslüman ol diyorsunuz bir Hristiyan. Tamam, Müslüman olayım. Yani ben Hristiyan ailede doğdum. Babam Hristiyan, dedem Hristiyan, onun babası Hristiyan. Tamam, ben Müslüman olayım, din değiştireyim. Fakat Hristiyanlıktan Müslümanlığa geçtiğim gibi İslam'ı da beğenmişsem, geri dönersem ne olur? Öldürülürsün. Neye göre?
Mürtet.
Kur'an'a göre mi? Yok. Kur'an'da mürtedin cezası, dünyada cezası yok. Kur'an'da mürtedin dünyada sıfır cezası. Ahirete kalmıştır. Onun için ve men yertedid minkum an dinihi feyemut ve huve kafirun diye başlayan ayet ve başka ayetler mürtedin mürtede dünyada ceza biçmez. Ama bizim paralel bir Kur'an'ımız daha var. Dininden döneni öldürün diyen hadisi esas aldı mı bitti. Kur'an'ın yerine geçirmiş. Kur'an ayetini onunla dövmüş. Onunla Kur'an ayetine zulmetmiş. Efendim ne olacak? O zaman dermiş ki bu çok yaşanmış bir hadise. Endülüs'te çok yaşanmış, Anadolu'da çok yaşanmış, diğer beldelerde Hristiyan. Aman ben burada kalayım. Burada kalayım çünkü ölüm var öbür tarafta. Ya gireceksin, çıkarsan ölüm. Dolayısıyla en iyisi biz girmeyelim. Onun için bu anlamda hangi din? Öbür dinden ben de korkuyorum. Efendim, işte bu anlamda ateizm gerçekten hızla yükseliyor burada. Nihilizm, yani hiçbir değere inanmamak, hiçbir değere aldırmamak. Yani ahlak, e, çizgi, kırmızı çizgi, efendim e, değerler, hiçbir şeye inanmıyor. Onun için sadece inandığı bir şey var. Neyi zevk alıyorsan, neden zevk alıyorsan onu yap. Yani nihilizm, hedonizm, zevkçilik, böyle bir ideolojisi var yeni neslin. Hızla yayılıyor bu dünyada. Değersizlik efendim. Deizm onun arkasından geliyor. Nedir bu? Ya kainatı yaratan bir yaratıcının varlığına inanıyor ama o yaratıcının vahiy gönderdiğine, peygamberler gönderdiğine inanmıyor. Niye inanmıyor? Bildiği için değil ki. Çünkü kendisine sunulan peygambere bakıyor Hazreti İsa'ya.
Ya hem Tanrı hem Tanrı'nın oğlu hem de ölmüş. Ha çar, çarmıha gerilmiş. Çarmıha gerilmiş Tanrı ve Tanrı oğlu. Bir türlü buna inanası gelmiyor. Buna akıllı birini inandıramazsın ki. Çarmıha gerilmiş bir Tanrı ve Tanrı oğlu. Nasıl inansın?
Evet. Değil mi?
Aklı başında olan nasıl inansın? O da ateist oluyor. Ateist olamadı, nihilist oluyor. O olamadı, ne oluyor? Deist oluyor. Şey, teist oluyor. Deist oluyor. O da olmadı, te, efendim deist oluyor, evet. Yani peygambere inanmıyor çünkü kendi peygamberine inanmıyor o. Ama peygamberi beşer olarak, beşer olarak, insan olarak görse, sadece ve sadece size model oluyor ve kendi varlığını insanlığın mutluluğu uğruna adamış bir insan olarak görse. Böyle, böyle bir peygamber portresi sunulmuyor ki. Hristiyanlıkta peygamberlik e, şeyi, makamı münhaldir, boştur. Çünkü peygamberi ilahlaştırmışlardır. Ve o makama kilise geçmiştir. Kilise aziz atar, birini aziz ilan eder. Kilisenin kendisi bizatihi peygamberin yerine oturmuştur. İşte bu anlamda Batı'da hızla yükselen bu şey gerçekten de ben bazı yerlerde görüyorum, kiliseye gidenler dahi kiliseye inandıkları için gitmediklerini, sosyalleşmek için gittiklerini, mahalle baskısından dolayı gittiklerini, yalnız kalmamak için gittiklerini, belli bir yaşın üzerindeki yalnız ihtiyarlar, dul hanımlar ve kendi çevresi içerisinde yalnızlaşmamak isteyen ve sosyalleşmeyi orada gören yalnız insanlardan oluştuğunu kilise cemaatlerinin, bunu da ayrıca not etmek lazım. O zaman gerçek Hristiyanlar nerede? Adeta yok. Zaten yüzde altmışları bulan Avrupa'da ülkeler var ateistlerin. Bir de kilise vergisi meselesi var. Aslında diyorlar ki kilise vergisi vermemek için insanlar ate yazdırıyorlar. Bakın bunu yanlış söylüyorsunuz. Veya bir insan eğer verdiği verginin karşılığını iman olarak aldığını düşünse o vergi gözü görmez. Bunlar o kadarcık bile inanmıyorlar. Yani kilisenin kendilerini aldattığını düşündükleri için o vergi zorlarına gidiyor. Bu temelde yine inanmıyor demektir. Biri inansa o kadarcık şeyi kiliseye vermez mi? Yani o da onun zekatı olacak, düşünün. Ama vermiyor. Vermek istemiyor. Niye? Orada, orada, orada ideallerini göremiyor.
Orada hoş olmayan şeyler görüyor. Papazların hayatını görüyor. Diğerlerinin, ruhban sınıfının hayatını görüyor ve o hayatı samimi bulmuyor. Kiliseyi samimi bulmuyor. Samimi bulmadığı için vermiyor. Yoksa vermek istemediği için değil bence. Onun için bunun altını çizmek lazım.
Eyvallah.
Asıl buradan bize gelelim.
Bize gelelim hocam.
Peki bizim Allah'a öğretilen din yerine Allah'ın bize öğrettiği dinin hakim olması için sesimizi, kendimizi yırtmamız, bu kadar taşa, bu kadar iftiraya, bu kadar saldırıya, bu kadar hücuma rağmen bir ömür buna adanmamızın sebebi de işte tam budur. Zira eğer, eğer Müslümanlar ya eyyühellezine amenu, aminu, siz ey iman ettiğini iddia edenler adam gibi iman edin, bir daha iman edin, yarım iman ettiniz tam iman edin, eksik ettiniz tam iman edin, yamuk iman ettiniz doğru iman edin ayetine uyarak eğer Allah'ın indirdiği İslam'a geri dönmezlerse Hristiyanlığın başına gelen aynen Allah'a öğretilen dinin de başına, İslam'ın da başına gelecek. Niye? Zira aslında Allah'a öğretilen İslam Hristiyanlığın aynen copy paste yapılarak, yani oradan alınıp İslam kılıfı, İslam dümeni, İslam kisvesi, elbisesi altında pazarlanmasıdır. Aynen papaza benzer bir imam, kiliseye benzer bir cami, papaya benzer bir diyanet başkanı, İncil'e benzer bir Kur'an, Hristiyanlığa benzer bir İslam. Buyurun. Proje bu. Ve bu yeni başlamadı. Bu yeni başlamadı. Bunu başlatanların kimler olduğunu biliyoruz. Ta bin üç yüz küsür yıllık bir proje bu. Bunun, bu projenin başlangıcını öğrenmek isteyenler Kabul Ahbarlara kadar gitmesi lazım. Şamlı Yuhanna'ya kadar, Yuhanna ed-Dimeşki'ye kadar gitmesi lazım. Vehb bin Münebbih'e kadar gitmesi lazım. George'un oğluna kadar, İbn Cüreyc'e kadar gitmesi lazım. Rabiatül Adeviye'ye kadar gitmesi lazım. Yani bir rahibe, esir kadın Müslümanlara nasıl model diye yutturulur?
Gitmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Onun için yani oralara kadar gitmeden bu işin kökenine ulaşamazsınız.
Rahibe kadın dediniz hocam. Model olarak gösterildi.
Evet, model olarak yutuyor. Herkes de yiyor bunu şu anda. Kimsenin de araştırdığı yok. Soruşturduğu yok. Baktığı yok. Yani manastırda büyümüş, Müslüman olmuş ama Müslümana, İslam'a getirmiş, manastırda aldığı hayatı İslam'a taşımış. Dolayısıyla yani bu, ortam bu. Onun için şimdi bunlar üzerinden siz düşünün. Bu tip insanların eğilimlerine Allah Resulü vakıftı. Allah Resulü kendi döneminde sahabe içinde bir kısım geldi. Ya Resulallah, biz gece sabaha kadar namaz kılacağız, akşama kadar oruç tutacağız. Biz ailelerimizden uzaklaşacağız, şehvetten uzaklaşacağız ve kendimizi Allah'a adayacağız, ibadete adayacağız dediler. Resulullah alnındaki damar kabardı diyor, yüzü kıpkırmızı oldu. Dedi ki ben size güzel bir örnek değil miyim? Ben oruç tutarım, yerim, içerim, iftar da ederim. Ben aileme de zaman ayırırım, insanlara da zaman ayırırım. Yani hayatın içindeyim. Sizse Hristiyanlığı bu dinin içine taşımak istiyorsunuz. Sizse rahip ve rahibe hayatını, keşiş hayatını İslam'ın içine taşımak istiyorsunuz demeye getirdi. Ve reddetti onları. Resulullah reddetti ama Resulullah'tan sonrakiler reddetmedi.
Eyvallah.
Aynı şeyi yaptılar. Ve şimdi bize pazarlanıyor bakınız. O bize pazarlanıyor. Hristiyanlığın keşiş hayatı, Hristiyanlığın rahip ve rahibe hayatı Müslümanlara yani zühd diye pazarlanıyor. Bu pazarlama kimde, nerede, kimler eliyle başladı? Biraz zahmet buyursunlar, bizi izleyenler öğrensinler.
Eyvallah.